Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte pide yapalım istiyorum, Ramazan pidesi. Malzemeleri çok az, hepsi zaten evimizde bulunan malzemeler. Malzemeleri saymakla başlayalım. Bir yemek kaşığı mayam var. 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 4 su bardağı un, 3 su bardağı ılık su. Bu sefer hamurumuz biraz cıvık olacak. Tabii çok da değil. Mayam bir kendine gelsin. Sonra unumuzu ilave ederiz, tuzumuzu ilave ederiz. Mayam şimdi iyice kendine geldi. 4 su bardağı unumuz vardı, onu ekliyorum. Hepsini birden eklemeyeceğim. Şöyle biraz biraz. Tuzumuzu ekleyelim. 1 yemek kaşığı tuz. Şimdi biraz karıştırayım. Şimdi bunu da ekleyeyim komple. Şimdi hamurumuz tam olarak böyle bir kıvam alacak. Bakın şöyle sakız gibi uzayacak. Bunu yaparken böyle çırpa çırpa yapın. Daha iyi oluyor. Şimdi bunu yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Yarım saat sonra tepsi mayasını vereceğiz tekrardan. Bir yarım saat daha. Şimdi bir yarım saat dinlensin. Mayalanma sürem bitti. Şöyle iki katı olmuş zaten. Hamur matımı serdim. Şöyle biraz unluyorum. Şöyle elime de biraz alayım da. Şöyle aparatımla. Bunun fazla böyle mayasını kaçırmadan hemen ikiye bölüyorum. 2 tane yeter bize. Şimdi buna şekillerini verip biraz da tepside bekleteceğim yarım saat kadar. Hem şekli bozulmadan tekrar bir daha bir mayalanmış oluyor. Daha güzel yumuşacık olacak. Şöyle biraz yuvarlayalım. Şöyle şeklini verelim. Daha doğrusu şeklini vermeyeceğim. Sadece yuvarlayacağım. İstediğim genişliğe getireyim. İsterseniz yuvarlak ya da dikdörtgen yapabilirsiniz. Fazla yapıp dolaba atabilirsiniz.
İçine süt de katabilirsiniz. Daha yumuşak olur. Ama ben katmadım. Şimdi bunu da güzelce açtım. Bu şekilde. Hamur matının en güzel yanı da bu herhalde. Direkt koyuyoruz. Şimdi bu şekilde de mayalanmaya bırakıyoruz. 2 tane elde ettim. İsterseniz 3 de çıkarabilirsiniz. İstediğiniz boyuta göre. İkisi de yarım saat daha mayalansın. Üstüne bulamacını yapıp direkt fırına veriyoruz. Şimdi üzerine sürmek için bir karışım yapacağız. Burada bir su bardağı ılık suyum var. Yani çok da sıcak olmasın ama ılık olsun. 1, 2 yemek kaşığı unum var. Bunu bir karıştıralım. Köylerde de böyle yaparlarmış eskiden. Kızarmasını sağlayacak. Sıcak suyun sebebi unumuzun böyle topaklanmaması. Bakın hemen çözüldü. Şimdi bunun içine bir yumurta sarısı ekliyorum. Tabii bu size kalmış. Yumurtalı istersiniz, yumurtasız istersiniz. Tercihe bağlı. Şimdi tepsi mayası gelen hamurlarımıza ekliyoruz. Sonra da şeklini vereceğiz. Üzeri içinde çörek otum ve susamım var. Sevdiğinize göre ekleyebilirsiniz. Bunu da yapalım. Şimdi şeklini verelim. Şöyle bir yuvarlak vereceğim. Bu arada fırınımı 220 dereceye ayarladım. Alt üst, fan yok. Sonra şu şekilde gidelim. Mayası gerçekten çok güzel gelmiş.
Bu hazır. İsterseniz bunun çizgilerini daha küçük büyük de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Şimdi bunu yapalım. Bunu da aynı şekilde yuvarlak çiziyorum. Böyle bir şey deneyeyim dedim ama.
Bence oldu. Bu daha güzel oldu. Bu da bu şekilde tamam. Şimdi 220 dereceye ayarladığım fırınıma üstü kızarana kadar pişireceğim. Ne kadar piştiğini süre olarak tekrar ben size söylerim. Şöyle çörek otu ve susamımızı da ekleyelim. Biraz da çörek otu. Toplam 15 dakika durdu. Ve şu güzelliğe bakın. Şimdi çıkaralım. İşte böyle. Şimdi fırından çıkardım, dinlendirdim. 15 dakika içinde hazır oldu. Şöyle bir görüntüye sahip. Çok güzel oldu, yumuşacık bakın. İstediğiniz gibi bölebilirsiniz. Bu da diğeri. Böyle yumuşacık oldular. Şöyle ki bir de ortadan bölelim. Gördünüz mü? Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.